Entelturk kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Ercan. Bu video boyunca sizlerle beraber ben birlikte olacağım. Bu videomuzda yine çok güzel bir airdrop etkinliğinden bahsedeceğiz. Burada güzel kazançlar sağlayabileceğimizi düşünüyorum. MEXC borsasının Entelturk kanalına özel olarak hazırladığı bir airdrop'tan bahsedeceğim. Ama video geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Lütfen bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki sizlerin desteği bizler için, benim için gerçekten çok önemli. Şimdi hemen videomuza geçelim isterseniz. MEXC borsasının Entelturk kanalına özel hazırladığı bir etkinlikten bahsettiğimi söylemiştim. Bakın bu da sayfası. Bu sayfayı da videonun aşağısına açıklamalar kısmına bırakacağım. Buradan yatırımsız ve yatırımlı olacak şekilde kazançlar sağlayabileceğiz bu etkinlik içerisinde. Bu sayfaya tıklayıp videonun aşağısındaki açıklama kısmında bulunan sayfaya tıklayıp buraya geldiğinizde bakın etkinliğin bitmesine şu an 25 günlük bir süre var. Bunu görebilirsiniz. Peki buradan nasıl kazanç sağlayacağız? Sayfaya geldiğinizde birinci etkinlik ödüllerine bakıyoruz. Etkinlik 1'e bakıyoruz. Etkinlik 1'de şöyle bir kazanç sağlayabiliyoruz. 10 USDT vadeli işlem bonusu kazanabiliyoruz. Nasıl? Sayfaya geldik. Burada MEXC'ye kayıt ola tıklayıp kaydolduktan sonra aynı gün içerisinde KYC yani kimlik doğrulamamızı yaptığımız anda bize 10 USDT bir vadeli işlem bonusu geliyor gördüğünüz gibi. Bakın hiçbir yatırım yapmadık. Sadece kayıt olduk MEXC borsasına ve kimlik doğrulamamızı yaptık. 10 USDT kazandık. Etkinlik 2'de ise şöyle 200 dolar yani MEXC borsasına 200 USDT yatırdığımızda herhangi bir işlem yapmak zorunda değiliz. Sadece 200 USDT spot cüzdanımıza yatırıyoruz. 10 USDT daha kazanıyoruz. Bakın 20 USDT oldu şimdiye kadar. Aynı şekilde yine vadeli spot işlem 3000 dolarlık bir spot işlem hacmine veya vadeli işlemlerde 24.000 dolarlık bir işlem hacmine ulaşırsak ekstra bir 15 USDT vadeli işlem bonusu da kazanıyoruz. Bunlara ek olarak eğer bunları da değerlendirmek isterseniz yapabilirsiniz tabii ki de. Ve bu yukarıdaki net para yatırma ve işlem hacmi koşullarını karşılayıp piyasa işlem hacmi en az 12.000 USDT veya vadeli işlemlerde en az 48.000 USDT olan kullanıcılar artı bir de 20 USDT daha kazanıyor. Hani bu işlem hacmi bölümünü belki değerlendirmek istemeyebilirsiniz ama buradaki 200 USDT yatırıp bir 10 USDT vadeli işlem bonusu almak da mantıklı geliyor bana. Burada da zaten tabloyla göstermiş gördüğünüz gibi nasıl bir kazanç sistemi var.
Şurada şu nota dikkat edin lütfen. Kullanıcılar hesap açmalarından itibaren 7 gün içinde para yatırmalı ve 30 gün içerisinde işlem hacmi yapmalıdır. Alım satım işlemi yapmalıdır. Bu önemli bir nokta. Etkinlik 3'e bakalım. Etkinlik 3'te de şöyle bir durum söz konusu. Burada hesap açtıktan sonra 7 gün içerisinde para yatırma ve işte şurada gördüğünüz gibi 1,5 milyon dolar vadeli işlem hacmine sahip kullanıcılar 1000 dolara kadar vadeli işlem bonus kazanabiliyor. Peki bu nasıl oluyor? Bu da çok şu şekilde işliyor. Atıyorum hesabı açtınız. 500 dolar ve üzerinde bir yatırım yaptınız. Zaten 10 USDT vadeli işlem bonusunu deminki etkinlikten alıyordunuz. 1500 dolar ve 1500 dolar ve üzerinde bir yatırım yaptınız. Sadece borsaya para gönderdiniz. Atıyorum şeydeydi, Binance'deydi paranız 1500 USDT. Onu blockchain zinciri üzerinde MEXC'ye gönderdiniz. Burada yine 20 USDT vadeli işlem bonusu kazanıyorsunuz. Bakın hiçbir şekilde işlem hacmi yapmak zorunda dahi değilsiniz. Aynı şekilde burada yine 3000 dolar MEXC borsasına yatırdığınızda 70 USDT vadeli işlem bonus kazanıyorsunuz. Yine bir vadeli işlem hacmi yapma zorunluluğunuz yok. 3000 doları gönderdiğinizde, 3000 dolar ve üzerinde bir parayı gönderdiğinizde 70 USDT vadeli işlemi elde ediyorsunuz. Sonrasında yine 5000 dolar gönderim yapıp 500 bin dolar üzerinde bir vadeli işlem hacmi yaparsanız, yani kaldıraçlı piyasalarda 300 USDT bir işlem bonus kazanıyorsunuz. 10.000 dolarlık bir yatırım yapıp sonrasında 2 milyon doların üzerinde veya 2 milyon dolarlık bir vadeli işlem hacmi. Yani işlem hacmi nedir? Mesela benim 10 dolarım var. Vadeli işlemlerde 10 dolarlık pozisyon açtım ve kapattım. Benim 20 dolarlık işlem hacmim var, öyle düşünün. 2 milyon dolarlık bir vadeli işlem hacmi de yaparsanız 1000 USDT bir işlem bonus kazanıyorsunuz. Değerlendirmek isteyenler için bence olabilir. Hani bu işlem hacimlerine erişen arkadaşlarınız varsa aranızda. Burada da zaten göstermiş bakın. 500 dolar ve üzeri para yatırdığımızda 10 USDT vadeli işlem yapmak zorunda değiliz. 1500 dolar üzerinde bir yatırım sağladığımızda vadeli işlem yapmak zorunda değiliz. 20 USDT işlem bonus kazanıyoruz. 3000 dolar ve üzerinde bir yatırım yaptığımızda yine bir vadeli işlem yapmak zorunda değiliz. Herhangi bir alsat yapmak zorunda değiliz. Direkt burada 70 USDT'lik bir gelir elde ediyoruz. Sonrasında demin dediğim gibi zaten tabloyla da gösterilmiş. Etkinlik bu şekilde. Hükümler ve koşullar da burada. Buradan da okuyabilirsiniz. Zaten bu sayfanın linkini videonun aşağısına açıklamalar kısmına bırakacağım.
Dediğim gibi burada önemli olan faktör şu: bu sayfanın linki ile kayıt olmak. Bu etkinlikten yararlanabilmek için buradan MEXC'ye kayıt ola tıklayarak kayıt olmanız gerekiyor. Bunun dışında gidip kendiniz kayıt olursanız maalesef yararlanamıyorsunuz. Bunu da bu şekilde özetleyebilirim. Evet, benim bu video için söyleyeceklerim bu kadar. Umarım videoyu ve etkinliği beğenmişsinizdir. Sizlerin desteği sayesinde elde edebildiğimiz bir etkinlik oldu bu. Yoksa durup dururken gelip kanala özel etkinlik vermiyorlar. Ne kadar fazla kullanıcı erişirseniz kullanıcılar için o kadar daha fazla etkinlik elde edebiliyorsunuz. Eğer videoyu beğendiyseniz dediğim gibi lütfen beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu bizim için gerçekten çok önemli. Aynı şekilde Bybit'in de bir etkinliği var. Bunu da şey yapabilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Burada 2023 yılında hala güncel olan airdroplar var. Bakın bu bölümde bunu da inceleyebilirsiniz sayfamızda. Burada birçok etkinlik paylaşıyoruz ve aynı şekilde şey de paylaşıyoruz. Sıfırdan yüze teknik analiz eğitim seti de paylaşıyoruz. Bu videolarımız da devam edecek. Bunları da değerlendirebilirsiniz isterseniz. Bitmart borsasında bir vadeli işlem bonusu etkinliği var. Bu da geçerli diye hatırlıyorum hala. 30 USDT'ye kadar bir gelir elde etme durumu söz konusu vadeli işlem bonusu olarak. Hani buradaki 30 USDT'yi de yine değerlendirebilirsiniz isterseniz. Sadece burada ismi değişti diye hatırlıyorum bu etkinliğin. Dediğim gibi bu videoluk benden bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve size yardımcı olabilmişimdir. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bol kazançlar.